Merhaba arkadaşlar, ben Alper. Minecraft'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son biliyorsunuz ki buraya bir köprü yaptık. Yani köprünün üstünü yaptık daha doğrusu. Ve buraya güzel bir yılan süslemesiyle aşağı doğru sular akıttık. Sonrasında bu bölümde eğer ki vakit kalırsa şuraya ufacık bir tekneler yapacağız. Ufak ufak tekneler böyle gelecek. Şuraya bir tane liman. Bunların hepsi oraya yanaşacak. Eğer bakalım olabilirse. Sonrasında acilen eve çıkıp bir ekmek almam lazım. Yoksa böyle yürümekten var ya yorulurum ben. İmkanı yok ya. Sonrasında buraları falan güzelce yaptık, ettik, eyledik. Bayağı da tatlış oldu. Ortamda yağmur yağması da fena denk geldi. Ha, burada ıslanıyoruz, yapacak bir şey yok. Sonrasında e, bu tarafa bir maden girişi yapacağız. Bu maden girişini yaptıktan sonra da hmm, aslında bunu bu bölüm değil. Bu sonraki bölümün işi. Orada güzel bir madenimiz olacak. Maden girişi. Oraya bir köylü pazarı yaparız falan demiştim ama köylülerin yeri yukarıda. Sonrasında burada bir asma köprü tarzında bir şey yapmıştık. Bu da bayağı güzel oldu. Ama bizim bugün yapacağımız şey çok farklı, çok bambaşka bir şey. Hava kararmıştı, uyuyup uyandım be. Yağmur falan dinsin diye. Ee, sonrasında bugün yapacağımız asıl olay tam da şurada başlıyor. Eğer ki karın içerisine düşmezsem. Bakın bunların hepsi normal, normal. Burası da normal. Bunların hepsi normal. Problem yok gibi duruyor. Ee, çok korkuyorum. Ayağım kayıp da içeriye düşeceğim diye. Aa, şunlar. Bunlara basmamak lazım. Tam buraya büyük bir manastır yapacağız. Kar yağdığı zaman üstünü falan da kapatacak. En sonunda o planımıza geldik. Evin ihtişamına bak. Ya ne kadar güzel duruyor. Ne kadar muhteşem duruyor, görüyor musun? Felaket yaptık evi. Gerçekten çok tatlı. Bu zamana kadar yaptığım en iyi Minecraft evi olabilir. Bu tarafı güzel bir düzleyeyim ben. Zaten bunların hepsini dış çekimde göreceksiniz. Ardından e, tapınağı yapmaya başlayalım. Tapınak değil, mabet. Mabet aynen. Bir mabet yapalım bu tarafa hızlıca. Sonrasında kalan işlerimizi yaparız. Buradan şöyle aşağıda yol indireceğiz. Tam şuraya bağlanacak şekilde. Buraya bağlasak mı? Yok. Bu taraf şu tarafa doğru gidecek. Ormana. Kereste ormanına gidecek. Deli planlarım var. Deli fişek planlarım var. Şu aşağısı zaten biliyorsunuz komple bir tarım arazisi olacak. Sonrasında şuraya bir yel değirmeni. Bayağı büyük. Şuraları ne yaparız bilmiyorum. Buraları da yeşillendiririz. Orman falan yaparız işte. O zaman dış çekime geçiş. Düşmeseydim iyiydi ama. Aa, imdat.
Vallahi çıktım. Dona dona ölecektim az daha. Hop. Ha bu arada arkadaşlar şundan da bahsedeyim. Hazır şeyi geçmeden önce. Kanala olduğunuz desteklerden dolayı çok teşekkür ederim. Beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. yüz abone olmamıza sadece dört kişi kaldı. En azından şu an video çekerken dört kişi var. Destek olursanız çok sevinirim. Hızlıca büyüyüp hızlıca yükselelim ki daha iyi yerlere gelelim falan pişman işte. Ama siz beğenin. Beğenmeleriniz bizim için çok önemli. Bizim için değil, benim için. O yüzden iyi ki varsınız. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. İlk yüz asla unutulmaz. Aşağı iner misin? İn oğlum, aşağı in. Çalışma masanın üstünde ne işin var senin? Yaramaz köpek. Git. Tamam. Ee, ha bir de şunu diyeceğim. Ee, burada şimdi ben bunları yaparken creative modda yapıyorum ya. Ee, onun sebebi de yani fazla malzeme toplayıp da böyle bölüm çünkü çok uzuyor. Aşırı derecede uzuyor. Git gel git gel git gel. Ve bölümler yetişmeyebiliyor. O yüzden bunları bu şekilde yapıyorum. Sonrasında e, yani oyun bitmeyecek mi? Bitireceğiz tabii ki. Oyun bitirme işini nasıl yapacağız? Bu her yer bittikten sonra güzel, yani buraları yerleştirdikten sonra tekrardan Nether'a gideriz. Netherite kazarız. Kendimize Nether şeyleri yaparız falan şöyle işte ekipmanları yaparız. Ondan sonra gideriz ejderhayı keseriz. Ondan sonra Wither'ı keseriz falan. Bunları yaparız da. Daha ondan sonra burada bir otomatik şeyler falan da yapacağız. Yani bunların hiçbiri aksayacak falan değil. Ama sadece artık e, buralar birazcık daha şey olacak. Hmm, nasıl diyeyim? Yapı yapma üzerine. Yapılarla güzel olacak. Bir de buraya bir tane heykel yapacağım. Tam şu sarı çiçeğin oraya. Şöyle toplayalım, tamam. O zaman hepinize şimdiden iyi seyirler.
Arkadaşlar geldim. Nasıl olmuş ama? Felaket değil mi? Bak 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 bak. Üf, felaket ya. Var, o kadar tatlı bir yer oldu ki. Gerçekten bayıldım. Bak, bu zamana kadar yaptığım en iyi yapılardan. Bak bu ikinciliğe kaydı, bu birinci oldu. Öyle deli dehşet bir şey yaptım ya. Felaket. Gerçekten bundan daha iyisi olamaz. Buradan böyle, tabi buraları yol yapacağım. Böyle amele gibi zıplamayacağız. Merhaba keçi. İçerisi böyle. Halıları falan var. Ama iki tane keçinin olması da burada ayrı bir. Bir de zıplayıp yukarılara çıkıyor. Oğlum kafanıza vuracağım şimdi. Şimdi burası bir manastır olduğu için içeride kitaplar falan, kürsülerimiz, her şeyimiz var. Her şey de olabildiğince mükemmel bir şekilde ayarlanmış durumda. Ben buradan böyle zıplayarak çıkayım, hiç uğraşamayacağım şu an. Sonrasında burası ikinci bir kat. Balkon. Böyle geliyorum, temiz hava alıyorum. Bir bunaldığında bir sigara molası falan pişman işte. Evimiz de çok güzel gözüküyor. Şahane. Aşağıda köprümüz. Ya bir şey diyeyim mi? Felaket oldu ya. Burası var ya. Aşırı tatlı bir e, alan olacak. Kafamdaki şeyleri gerçekleştirdiğim sürece hiçbir şey bizi durduramaz. En iyi Minecraft mapleri arasına girecek. Söz veriyorum. Sonrasında yukarı çıkıyoruz. Burada bir şey yok. Burası normal bir alan. Buraya süsleyecek bir şey bulamadım. O yüzden yukarıya tekrardan çıkıyoruz. Burası da böyle. Burası da büyük arşiv. Buradan böyle yukarıdan şey geliyor. Zincirlerle tutuluyor falan. Mumlarımız var. Sağdan soldan şeylerimiz de çıkmış. Gelen burada kitaplarını böyle okuyor, kurcalıyor, ediyor. Sonrasında dışarı çıkıp bir temiz hava alayım be, üf diyor. Tekrardan o da burada temiz havasını alıyor. Buranın şeyi de güzel, manzarası da çok güzel. Burada hayranlık duyuyorum. Sonrasında tekrardan buradan aşağı inelim. Arkadaşlar, kanala olduğunuz desteklerden dolayı çok teşekkür ediyorum. Gerçekten iyi ki varsınız. Sizin sayenizde epey bayağı bir geliştik. Epey bayağı bir geliştik derken neye kastediyorum? Alo, kendine gel. Epey geliştik.
Tekrardan yani videoları izleyip beğenmeyi unutmayın. Gerçekten siz ne kadar çok beğenirseniz ben o kadar çok bura, e, bu videoyu daha istekli çekiyorum. Bu normal şey ya, ben bunları ilk başlarda gerçekten YouTuber'lar bunları söylediğinde inanmıyordum da. Siz gerçekten videoları beğendiğinizde, güzel yorumlarda bulunduğunuz sürece ben çok daha istekli çekiyorum. Burası bak mesela yanlış olmuş. Buradan şöyle devam etmesi gerekiyordu. Burası böyle kalmış. Buraları sonradan tamamlarım ben. Hatta bu yolu falan da sonradan tamamlayacağım. Direkt şuraya bağlayacağım. Buradan böyle yukarı çıkacağız. Şimdilik bu kadar. O yüzden siz yorumları yorum atın, beğenin. İstekleriniz varsa isteklerinizi söyleyin. Ben ona göre ilerleyişimi sağlayacağım. Bir de zaman gece olsa çok daha tatlı olur. Gece olana kadar bekleyeyim. Hemen geleceğim ben. Hatta gece olmasını beklemeyelim. Şu önce bir aşağıdan bakalım. Köyden nasıl gözüküyor. Manastırımız tatlı mı değil mi falan. O zaman tekrardan yukarıya gelip yaparız. Buralar falan düzeltecek. Ha. Çirkin durduğuna bakmayın. Benim de gözüme batıyor, batmıyor değil. Ama daha oranın zamanı var. Önce büyük güzel yapıları yapalım. Çok ihtişamlı. Konuşamadım. Çok ihtişamlı duruyor. Oğlum felaket tatlı ya. Gerçekten bayıldım. Üf. Bir de şuralara şey yapacağım. Kementlerden yapacağım. Evimizin önündeki kementler var ya. O kementlerden birkaçını sağlarsam eğer. Abicim merhaba, gördün mü? Bak tapınak yaptım size. Kilise ne oğlum? Gidin manastırda çalışın, okuyun, öğrenin, kültürlenin biraz. Sonra buraya tekne yapacağım diyordum ya. Bu tekne yapma işi birazcık yattı. Tekne işi sonraya kaldı. Bir sonraki bölümde falan yaparız onu da. Bir yukarı bir aşağı, bir yukarı bir aşağı. Sonra her yere. Böyle böyle tüm buraları güzelleştireceğiz. Buraları çiçekler falan ekeceğim. Samanlık mamanlık. Ne varsa ne buluyorsak onlardan. Güneş daha ne zaman batacak? Daha batmayacak, anladım. Neyse. Ee, batsın öyle gelin. Artık batmasını bekleyeceğiz. Çünkü aşağıdan da baktık. Daha ötesi kalmadı diyecektim ki. Ee, bak şunu yapalım. Şuraya bir hayrat yaptım. Tavuk. Püh. Bilmiyorum çıktı mı çıkmadı mı. Bu da bir arkadaşın hayratı olacak. Ama onun için bir tabela lazım. Hızlıca şuradan bir tabela alalım. Ama tabela alamayacağımız için bir tabela yapmamız gerekecek diye düşünüyorum. Onu geç, onu geç. Şurada şunlardan var, olmaz. Başka tahtamız yok mu bizim? Harbiden bizim tahtamız yok. Ha, koskoca şeylerimiz var. Ama bir tahtamız yok. Ayıp ayıp. Tavuklar beni korkutuyor. Şunu al. Ya da alalım.
Bence mükemmel oldu. Kendisine buradan sevgiler saygılar. Siyah postal, mavi kot pantolon, üstüne de kırmızı sivit. Daha harikası olamazdı. Şimdi elimde tutsam tutamıyorum. Yok. O kadar şey değil. Gelişmişini yapmamışız. Arkadaşlar ufak bir saldırının ardından ve havanın kararmasıyla geldim. Manastır nasıl? Bak gördün değil mi? Felaket ya. Işıklı mışıklı oğlum. Çok şekil duruyor. Çok güzel duruyor. Hop gök gürültüsü. Hayır bir şey yok. Bak. Her yerden gözüküyor bir de. Aşağı köye gidelim bir şimdi hızlıca. Bir de oradan göstereyim. Ya bu kadar ihtişamlı bir şey olamaz. Ya fazla oraya gitmeye gerek yok dedim ki aşağıda düştüm zaten. Oh hala düşüyor. Oğlum bir dur. Düşmelere doymadım ya. Hemen şuradan hızlıca bir çıkış. Aha baskın. Köye baskın geliyor. Fazla adamlara yaklaşmayalım da. Baskın yiyip ölmesinler. Abici bir dur. Bir dur. Püh. Başka bir iş için geldik. Karşılaştığımız şeye bak. Bir dakika. Bir dakika. Bu böyle olmayacak. Yanlışlıkla oyundan çıktım. Yapacak bir şey var mı? Yok. Şimdi hemen şuraya bir çıkalım. Bir de kar biyomundan nasıl gözüktüğünü göstereyim size. Tatlı. Bak gerçekten çok tatlı. Neyse arkadaşlar. Bu bölüm burada sonuna gelelim. Kanala abone olup yorum atmayı, beğenmeyi unutmayın. Seviliyorsunuz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.